İran'daki devrim muhafızlarının komutanlarından bu ordunun Milis Besiç kuvvetlerinin sorumlusu olan General Muhammed Rıza Nakdi, Putin'in Allah'ın ismiyle anmasını Putin'in İran'dan etkilenip Allah ile tanıştığına bağlıyor. Kızıl Saray'ı Allah kelimesiyle tanıştırdık dedi. İran'ın Kirmanşah kentinde konuşan General Nakdi, Kızıl Saray bir zaman kafirliğin merkeziydi ama bugün Müslümanların vahdeti sayesinde onlar Rusya Cumhurbaşkanı'nın dilinden Allah ile tanışıyorlar dedi. Bundan önce de İran'ın resmi haber ajansları Putin'in İran'ın Şii lideri Hamenei'yi gördüğünde Hz. İsa'nın tecellisini onda gördüğünü söylediğini iddia etmişlerdi. Tabi bu İran'ın Şiiliğin güzel yönü. Şiilikte hakikaten Sünniliğe nazaran daha büyük bir heyecan vardır. Bir iman heyecanı, iman coşkusu daha güçlüdür. Sünnilik daha sakindir. Fakat iyidir yani Sünniliğin de dine titizliği güzeldir. Fakat ne hikmettir? 12 İmam ve Mehdi konusunda Sünnilik daha kapalıdır. Daha çekingendir. Son zamanlarda zaten tamamen kapandılar. Tamamen içe çekildiler. Ama Şia'da Mehdilik daha da coştu. Daha açık hale geldi. Yani eskiden olan Mehdi sevgisi, Mehdi heyecanı şu an Şiilerde had safhaya ulaştı. Yani hepsinde çünkü Mehdi'nin geldiği inancı var. Mehdi'nin bereketinden aslında İran istifade ediyor. Akıllı hareket ettiler. Çünkü Mehdi'yi seveni Allah sever. Mehdiyete bağlananı Allah mutlu eder. Mehdiyette bereket vardır. Mehdiyete tavır alanları Allah helak ediyor, görüyorsunuz. Kavimlerini, topluluklarını mahve perişan ediyor Allah. Mehdi toplulukları, Mehdi'ye muhabbet duyan insanlar yanlış yolda dahi olsa Allah onlara yardım ediyor. Çünkü onlar zaten söylüyor, biz yanlış yoldayız, doğru. Bizi Mehdi kurtaracak diyorlar. Yani bu dürüstçe bir yaklaşım. O yüzden İran'ı tebrik ediyorum. Mehdiyete olan sevgilerinden, Mehdi ile ilgili rivayetleri saklamadaki titizliklerinden dolayı bütün Şia'yı, Şiileri tebrik ediyorum. Gece gündüz okuduğumuz hadisler tam mutabık, Hazreti Ali'den gelen ve alenen mucize olan hadisler hep Şia'dan geliyor. Ehl-i sünnet kaynaklarında bunları bulamazsın. Mesela Amerika'yı Hazreti Ali o kadar net anlatıyor ki 50 ayrı parçadan oluşacak diyor ya. Açıkça söylüyor yani. Her şeyini söylüyor. Bayrağını, yapısını, nasıl faaliyet göstereceğini, Musevilerin etken olacağını. Efendim?
İsmini net söylüyor.
Tabii Amerik diyor direkt. Amerik diyarı diyor.
Yani bu çok büyük mucize. Demir havada uçacak diyor. Demir demirin üstünde gidecek diyor. Yani trene işaret ediyor. Bak Putin'i nasıl açıkta açık anlatmış.
Evet.
Sarışın diyor. Sinirli olacak diyor.
Sırtı uzun, bacakları kısa.
Bacakları kısa.
Evet, sırtı uzun olacak, bacakları kısa olacak diyor. Ve bütün yapacağı icraatı anlatıyor Putin'in. Türkiye devletlere hakim olacak diyor. Hakikaten de onun kontrolünde şu an. Yani Şia o yönüyle güzeldir. Yani Şiiliğe karşı Sünnilerin bir kısmı gece gündüz aleyhte propaganda yapar ama Şia'nın iman coşkusu muhteşemdir. Mehdi sevgisi muhteşemdir. İsa Mesih'e olan sevgileri muhteşemdir. Yani çılgınca bir sevgi vardır. Mesela bak Amerik diyarı diyor fitneyi tamamlayacaktır. <laughs> Yani fitne çıkartacak orası diyor. Bolluk ve nimetler artacak Amerik diyarının diyor. Hakikaten dünyanın en zengin ülkesi. İblis şehirlerinde ve yollarında yürüyecek diyor Amerikan. Amerik diyarının. Şeytanın dini onların arasından çıkacaktır diyor. Hakikaten dünyadaki her türlü zulmün kaynağı İran derin devleti, Amerikan derin devletinden çıkıyor.
Evet.
Rahatlıkta boğulacaklar diyor. O da doğru. Kibir ve dünya hayatına susuzluk, arzular hakim olacak diyor. Bu da doğru. İlimleriyle mutlu olacaklar diyor. Hakikaten dünyada bilimin en çok geliştiği yer.
Evet.
Evet. Onlar dünyanın sonlarındaki yöneticilerdir diyor. Hakikaten şu an dünyayı onlar yönetiyorlar. Onlar orada gerçekleşen her şeyi bilirler diyor. Hakikaten CIA, FBI'nin haber alma sistemi dehşet.
Evet.
Bak, görüyor musun? Hazreti Ali 1400 yıl önce söylüyor dedem. Onların bulutların arkasını gözleyecekleri gözleri olacak diyor.
Maşallah.
Radarla, değil mi? Her türlü sistemle bulutların arkasındaki uçaklar olan her şeyi tespit ediyor. Roketleri tespit ediyorlar. Denizlerde bayraklar gibi olacaklar diyor. Denizlerde çok fazla filoları var.
Gemilerinde diyor toz şeklinde ateşi sakladıkları şeyler olacak diyor. Barut yani. Ateşi sakladıkları toz şeklinde bir şey olacak diyor gemilerinde. Barut, mermiler, onlara dikkat çekiyor. Mehdi bulutların üzerinden Amerika diyarına inecektir diyor. Uçakla.